Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba diyorum arkadaşlar. Şimdi çatıya geldik. Çatıya gelir gelmez Şaban bir tane koymuş. Ama muhabbet çok değişik bir muhabbet arkadaşlar. Biraz maksat makara olsun. Şu senin yakaladığın ne ödüğü belirsiz kuşu bir çıkarsan Allah için. Ne ödüğü belirsiz. Bak şimdi.
Tip desen tip değil, cins desen cins değil.
Ne ödüğü belirsiz bir hayvan. Şuna bak.
Çok yakışıklı. <laughs>
Şöyle bir çevir. Bir saniye. Güzelim dur. Bak buraya. Arkadaşlar şimdi ben yoktum. Şaban beni aradı, gel dedi, kaçak yakaladım. Ben de dedim çıktım geliyorum.
İşte İster saatler uçmadı.
Şimdi Şaban bunu yakalıyor arkadaşlar. Bir de onlara kıyak geçiyor. Neden bilmiyorum. Kıyak geçmiş. Kuşu yakaladı.
Neyse.
Geri salmış kuşu. Dedim ki niye öyle bir şey yaptın? Ya dedi bir şey olmaz çocuklar dedi şey yapmasın. Hani. Ama arkasından ne oldu? Anlatsana Allah için. Ben burada değildim arkadaşlar ben.
<laughs> Ne olacak? Yeni baskı getirdik. Kuşlar arasındaydı. Baktım alttan pırpırlaya pırpırlaya kuşu yakaladım ben.
Şimdi ben bir tane o zaman bizim arkadaşların yanına gittim sağ olsun abinin yanına. Bir tane dişi mabaş almak için beyaz Alper abiden aldık. Orada da bir tane çam kanat inmiş ona. Alper abi kovuyor kovuyor kuşu gitmiyor. Bir türlü gitmiyor hayvan. Ya Mehmet dedi bunu da giderken dedi götür dedi sen dedi kaçak kovalıyorsun ya dedi. Bu da aralarında kalsın. Tamam dedim. Nerede? Bizde var mı öyle çam kanat? Bunun daha kızılı hatta bak bizde bir tane vardı öldü. Ona benzer bir şeydi. Üstü bayağı güzeldi yani. Uçurmalı çok güzel bir çam kanattı. Getirdim ben. Onu hemen burada
Bak orada başka bir tane var benziyor. Aynı onun kafası süslü.
neyse getirdim. Kuşu saldık biz buraya. Akşamüstüydü zaten. Kuşu hiç bantlamadık bıraktık. Kümese girdi çıktı gezindi falan derken kendine anam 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 bu ne yapıyor lan? İnme be inme. Hey, psst, psst, hey, psst, psst. Bir su dönsün.
Ha?
Dur şu bir dönsün. Tekrar anlatırız. Vallahi çok güzel girdi lan bu. Hangisi? Hey. Bak şimdi. Çok güzel dönüyormuş maşallah lan bu hangisi? Dişi olan biliyorum.
Var.
Aynen. Dur bakayım ne yapacak şimdi.
Var var.
Şimdi videoya odaklandık ya. Oynamayacak ha. Bak şimdi seyret.
Hadi bakalım. Bu yeni patlıyor ha. Yeni patlıyor bu hayvanda bak. Evet, bizim mavi erkeklerden. Tamam. Neyse biz kuşu saldık. Girdi çıktı falan filan. He. Ondan sonra biz kapattık. Kümese gittik. Ertesi gün Şaban'ın işi biraz erken şey olmuş. O buraya bir uğrayayım diye çıkıyor. Bir bakıyor bunlar da kuş uçuruyor. Bu da kaldırıyor. Ama tabii ki acemi çam kanat aklına hiç gelmiyor. Değil mi?
Hiç gelmiyor.
Hiç aklına gelmiyor.
Nereden bu kadar baskı arası hepsi dedi şey yaptı.
Ulan sonra dedik çıktım geldim ya dedi bir tane kaçak yakaladım ama dedi bir tane de dedi şey kötü haberim var dedi. Ulan dedim acaba ne oldu? Ne oldu lan dedim. Baskayı kaçırdım dedi. Kuşlar dedi uçuyordu dedi. Bir anda onlar dedi alttan pırıltı verince zınk dedi indi. <laughs>
Açtılar. Ne bileyim ben o şeye
Şey, kuşlar çok aç olduğu için hiç şey yapmamış. Yem atmadan uçurmuş. Tamam mı? Kuş diyor basket gibi indi diyor. <laughs> Dedim ulan dedim güzelim kuşu kaptırdım bu salak kuş.
Vallahi
<laughs> Ne olduğu belli olmayan kuş. <laughs> Ulan
ayağındaki klipsler bile şey kendisine
ya, cinsi değişik bir şey.
tip kırması ne bileyim.
Kırık tip. Hakikaten bir görsen vallahi ben anlamadım. Yemin ediyorum o kadar kırık olmuş ki kuşlar. Kuşun cinsi, cibiliyeti hiçbir şeyi belli değil. Şunu kuşa baksana, tip desen vallahi tip değil.
Dik de var.
Abi bonjiri desen bonjiri değil. E kuşta tozluk da var ufaktan. Bak bir de ayağına hal hal takmışlar küçücük kuşun. Bunu salıyorum diyor, kovalıyorum kovalıyorum, yana gidiyor geri geliyor. Yana gidiyor geri geliyor. Ulan dedim biz zaten bunlarla tutuşuyoruz. Adamlar bizim kuşları yakalasın diyor. Gidiyorlar bir tomar kuş topluyorlar.
Ya böyle kuş topluyorlar ama kalite hep böyle.
Böyle kuş topluyorlar. <laughs> Kalite toplamışlar, getirmişler. Şaban da yakalamış. Ulan bunu biz ne yapacağız bilmiyorum. Artık onu da yollarız ya. En azından onlardan gelmiyor. Boş ver. Bir şey olmaz. Çok güzel komik bir şeydi ya. Vallahi Şaban anlatırken var ya altıma edecektim gülmekten ya. Yemin ediyorum.
Arkadaş ne yapalım dedi böyle yapıyor. Bir tane sağlam kuş gelmedi ki bugüne kadar.
Ya sağlamı da gelir.
Nerede kör topal, kör topal sakat.
<laughs> Kör topal sakat. <laughs> Hakikaten ha. Toplama kampı gibi yemin ediyorum bak sana.
Bu ara kimse de gelmiyor yani.
Ha hiç yok. Hakikaten bu aralar gerçekten şeyiz.
Hiç güzel kuş yok. Evet.
Kısmet yok arkadaşlar. Gele gele.
Bir geçen o seninle karanfili kaçırdığımızdan beridir
Hela o kuş kuştu ya. Hala aklımda ya. Ulan ne kuştu hayvan be. İnecekti o zaman da tipler bize şeylik yaptı.
kahpelik yaptı.
Huysuzluk.
Ya yapacak bir şey yok bir şekilde. Sen ne yapıyorsun? İçeri girmenin peşindesin değil mi hala? O kadar yem yedin ki dün. Hala büzük duruyor. Ulan bir girdim. Şaban. Burayı yemliyordum ya. O içeri girmiş. Benim haberim yok. Abi elime bir aldım. Kur'an çarpsın kursak böyle.
Hangisi?
Aa şu mavi şallı var ya. Bak bir de şimdi kendini nasıl yapıyor. Kursak böyleydi biliyor musun? Dedim yemin ederim patlayacak bu hayvan. Bak böyle milim kalmış. İki tane daha atsa boğazına belki ölecek. Ula oğlum yem mi görmedin sen? Bu neyin açlığı? Beyaz İsmail'in. İsmail'in beyazı. Ya mevzu
Anlayacağını söyle bize. <clears throat> Bu ara bizim kısmetimiz. Abi bak Macarlarla orada uçuyor. Abi.
bu ara bilmiyorum ya, bir üstümüzde bir
Evet var. Sağlam yakalamamız lazım.
var. Sağlam bir beddua almış gibiyiz. O da yeni yeni kanat patlatıyor bak. Karabaş. Arap, Arap.
Maşallah maşallah maşallah.
Ya biz kelebekleri uçurmuyoruz ki, bakma şimdi. İdmana bir başlasak bu hayvanları.
Hangi şunu gene mi yeşil?
Aynen aynen. O bir posta büyütmüş maşallah, gördün mü? Çok güzel bir erkek postamız büyüyor arkadaşlar.
Karşıda
Nasipse bir 10 gün 15 gün sonra tam belli olacak.
işimiz
Erkek o. Bu arada bizim dişi postamız öldü. İşin kötü tarafı, biz kuşu ameliyat yaptık ama hayvan dayanamadı. Ne yazık ki bir tane dişi kaybımız oldu arkadaşlar. Yakın zamanlarda dişi posta gelmesi lazım ki açığımız gitsin.
bu ara şey değil.
Bu ara çok zarardayız ya.
Vallahi bayağı.
Kaldır şu kelebekleri falan, biraz uçsunlar. Bari. Hepsini kaldır. Hey! Biraz uçum olsun ya.
Bak görüyorsun bak.
Bak bak erkek boşta kaldı ya. Çat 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 geziyor vallahi. İki arada bir derede kalmaya çalışıyor şimdi bizim kuşlar. Biri burada besliyor arkadaşlar. Şunun arkasında, biri de şuraya eski yerde. Şişkonun oraya yani. Diyeyim daha iyi anlarsınız. Eski izleyenler bizi daha iyi bilir. Yine oraya yer yaptılar. Burada tek başına yemedi tabii. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vur oradan bir kanat daha. Hadi. Bak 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 bak. Aslan parçası ya. Bunlar değişik kan ya. Bunlar var ya. Terminator gibi olacaklar da.
İşte nasıl oluyor bir türlü arkadaş.
Abi rüzgar hep diyor. Geçen 4 tane kaçırdık o ayarda. Hep rüzgar, hep rüzgar.
Sorma ya vallahi.
Hayvan bir oynak gidiyor. Rüzgar hayvan atıyor.
Bak bunun kanatları hala toplamamış bu hayvanın ya. Boşlukta. Bak görüyor musun? Ne güzel kaydırıyor. Şaldır şaldır kaydırıyor. Hadi bir daha. Hadi bakayım. Biraz kelebek izleyek bari hiç olmaz. İyi oldu bunun burada yavru bakması iyi oldu biliyor musun? Hayvan iyicene kümese daha iyi ısınmaya başladı.
Burada yeni ne olduysa yavru uçuruyor. Uçuramıyor, yavru
Baksana bak kafası hep yerde bak. O da başlıyor. Ufak ufak başlıyor kuşlar. Hepsi başlayacak.
Rüzgardan uçuramıyoruz. Yani geç bile kaldı kuşlar uçurma.
İşte rüzgar izin vermedi ki hava. Hava kesinlikle ve kesinlikle bir türlü bize izin vermedi.
Abi zaten kaçırma ihtimali yüksek oluyor. Uçuramıyoruz.
Ya ilk etapta bak denedik. Geçen rüzgarda yavru küçücük yavru hiç uçmadan hayvan kayboldu gitti.
Bak martıya şey.
Rüzgar bir vurdu hayvana. Martılar da bunu kovalayınca yok oldu gitti yani. Kim bilir nereye gitti, kime gitti, ne yedi hiçbir fikrimiz yok. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.